Herkese merhabalar, ben Sinan Ergin. Bu videoda Premiere Pro'da videonun bir alanını nasıl sansürleyebileceğimizi anlatacağım. Bu sayede bir insanın yüzünü, bir arabanın plakasını ya da videoda bulunan hassas bir kısmı nasıl sansürleyebileceğimizi öğrenmiş olacağız. Öncelikle sansürlemek istediğimiz videoyu timeline alanına taşıyalım. Şimdi biraz ilerleyelim ve yüzün göründüğü bir sahne seçelim. Örneğin bu sahne iyi duruyor. Effects paneline geçiş yapalım ve buraya mozaik yazalım. Stylist kategorisi altında mozaik efektini burada görebiliriz. Bu efekti alıyorum, basılı tutuyorum ve timeline alanındaki klibin üzerine sürükleyip bırakıyorum. Videonun tamamına mozaik efektinin uygulandığını görebiliriz. Şimdi yukarıdan Effect Controls paneline geçiş yapalım. Mozaik efektinin altında bulunan değerleri değiştirmemiz gerekiyor. Örneğin Horizontal ve Vertical Blocks değerini 60 olarak girebiliriz. Bu değerleri girdiğimizde böyle bir sonucun çıktığını görebiliriz. Ancak biz efektin sadece yüze uygulanmasını istiyoruz. Bu yüzden maskeleme yapmamız gerekiyor. Mozaik yazısının hemen altındaki daire işaretine tıklıyorum. Bu şekilde bir daire oluşuyor. Bu daireyi ortasından tutunca şöyle sürükleyebiliriz. Boyutunu biraz düşürmemiz gerekiyor. Şu uçlardan tutup boyutunu yüze yerleşecek şekilde ayarlıyorum. Bu şekilde iyi duruyor. Şimdi bu alandan itibaren, yani bu sahneden itibaren ileriye doğru tracking yapmamız lazım. İlk önce Mask 1'in altında bulunan Mask Path'in hemen solunda saat simgesine tıklayalım. Saat simgesi maviye dönüşecektir. Ardından hemen sağda bulunan Play butonuna bir kere tıklayalım. Bunu yaptığımızda Premiere Pro tracking işlemine başlamış olacaktır. Tracking işlemi tamamlandı. Şimdi geriye alalım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Buraya geldim. Evet, buradan itibaren uygulamıştık. Space'e bastım ön izleme için. Genel anlamda başarılı fakat bir tur döndükten sonra efektin artık yanlış uygulandığını görebiliriz. Bunu düzeltmemiz lazım. Şöyle gelelim. Klibin üzerine tıkladım. Effect Controls'teki özellikleri görebilmem için. Sonra biraz ilerledim. Evet, buradan itibaren şuradan döndü. Aslında şuradan itibaren tekrardan maskelemeyi uygulamamız lazım. Ben yüzün tam dönük olduğu andan itibaren maskelemeyi uygulayacağım. Geriye kalan kısımları da en son aşamada tamamlayacağız. Şimdi burada Mask 1'in üstüne tıklıyorum. Sonrasında maskelemeyi tekrar bu şekilde düzenliyorum.
Şöyle çevirebiliriz de. Ayarlamayı yaptıktan sonra tekrar play butonuna tıklıyorum ve Premiere tekrar tracking işlemini sağlıyor. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. Döndükten sonra evet, buradan itibaren başlamıştık. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Evet, tracking son sahneye kadar, son ana kadar gayet başarılı bir şekilde ilerlediğini görebiliriz. Şimdi geriye dönük sahneleri bir tamamlayalım. Klavyeden sol oka basarak frame frame ilerleyebiliriz. Yani kare kare ilerleyebiliriz. En son nerede kalmıştık? Burada. Buradan itibaren geriye dönük bir sıkıntı var. Şimdi buraya geldim. Yani en son ayarlama yaptığım sahneye geldim ve bu sefer şu butona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sadece birkaç sahnenin düzenlenmesini istediğim için işlemin tamamlanmasını beklemiyorum. Play butonuna tıkladım ve birkaç adım uygulandıktan sonra stop'a tıklıyorum. Bunu yapmamın sebebi daha geride olan sahneleri bozmamak. Şimdi bir bakalım. Evet, geriye dönük adımların başarıyla tamamlandığını görebiliriz. Şimdi biraz daha geriye gidelim. İlk sahnelerde de bir sıkıntı vardı. Örneğin şurada sıkıntı var. Evet, buradan gerisini çünkü yapmamıştık. Buradan başlamıştık. Oklarla yine tek tek ilerliyorum. Evet, şuradan itibaren buradan yine geriye dönük tracking yapmamız lazım. Yine sol tarafa bakan play butonuna tıklıyorum ve tracking işlemi sağlanıyor. Şimdi baştan bir bakalım video nasıl olmuş. Evet, tracking sisteminin başarıyla tamamlandığını görebiliriz. Şimdi farklı bir sansür uygulayalım. Buradan mozaike tıkladım ve delete'e bastım klavyeden. Mozaik efektini silmek için. Şimdi tekrar yüzün dönük olduğu bir sahneye ilerleyelim. Burası iyidir. Şimdi opacity'nin altında bulunan dikdörtgene bir kere tıklıyorum ve ardından sadece göz alanını çevreleyecek şekilde maskeleme yapıyorum. Evet, aşağı yukarı bu şekilde olabilir. Bunu yaptıktan sonra inverted kutucuğunu aktif hale getiriyorum. Buraya bir kere tıkladım ve maskeleme tersine dönmüş oldu. Şimdi ilk başta yaptığımız gibi yine tracking yapmamız gerekiyor. Buradan sağa doğru bakan play butonuna bir kere tıkladım ve tracking işlemi tekrardan başladı. Ön izleme yapmadan önce sahnenin öncesini de ayarlayalım. Klavyeyle gidiyorum. En son burada kalmıştık. Sağ ve sol oklarla ilerliyorum veya geriye gidiyorum. Evet, burasıydı. Buradan da sola doğru bakan play butonuna bir kez tıkladım ve tracking işlemi başladı.
Şimdi bir ön izleme yapalım. Öncesinde de tracking işlemi uygulanmış oldu. Örneğin burada ilk başta şu siyah şeride aslında ihtiyacımız yok. Bunu ilk başta yok edebiliriz. Örneğin şuradan itibaren geriye dönük şu siyah şerit görünmesin. Bunu sağlamak için klavyeden C harfine bastım veya buradan jilet aracını seçtim. Sonrasında tam buradayken jiletle bir kere buraya tıkladım. Klibi ikiye bölmüş oldum. Şimdi tekrar V'ye bastım klavyeden veya Selection Tool'u buradan seçtim. Sonrasında timeline alanında bu klibin seçili olduğundan emin olalım. Effect Controls paneline geçip Mask 1'e tıklayıp klavyeden Delete tuşuna basalım. Bunu yaptığımızda ilk klipten maskelemeyi silmiş oluyoruz. Yani siyah şerit tamamen ortadan kalkmış oluyor. Çünkü ilk başta buna ihtiyacımız yok. Şimdi bir ön izleme yapalım. Buradan itibaren siyah şerit geliyor. Ve burada dönüyor. Burada bir kusur var tekrardan. Geriye gidiyorum. Evet, buradan itibaren aslında bir kusur var yine. Yani şurada dönerken gözleri az çok görünüyor. Manuel düzenleme yapabiliriz. İkinci klibi seçiyorum. Effect Controls panelinde bir adım ileri gidiyorum. Şu butona tıklayarak burada bir sıkıntı yok. Bir kez daha tıkladım. Burada da sorun yok. Bir kere daha tıkladım. Bir daha tıkladım. Burada biraz sorun var gibi. Şuradan biraz genişletiyorum sansürü. Sonra bir adım daha ilerliyorum buradan. Bu butona tıkladım. Burada biraz daha yine büyütmemiz lazım şunu. Şöyle büyüttüm. Tekrardan tıkladım. Buradan da bayağı bir belli oluyor. Bunu yine buradan aşağı çektim. Bir adım daha ilerledim. Alan çok küçük olduğu için noktaları seçmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Daha kolay, daha rahat çalışabilmek için şurada bulunan fit kısmını örneğin %150 yapın. Sonrasında şu çubuklarla ilgili alana gidin ve işleminizi daha rahat bir şekilde tamamlayın. Bir adım daha gidiyorum. Evet, seçim eğer kalkıyorsa Mask Path'in üstüne tıklamanız yeterli. Şuradan tekrar bir düzenleme yaptım. Tekrar bir adım gittim. Bir düzenleme daha yaptım. Bu son sahne olması lazım. Bundan sonra artık ihtiyacımız kalmayacak. Bundan sonrasını ileriye alıyorum. Buradan da fit'e geri dönebiliriz bu arada. Fit dedim. İlerleyelim. Tracking'i tekrardan buradan itibaren aşağı yukarı yapacağız. Şuradan itibaren. Şimdi tekrardan bir yaklaşalım. %100 yapalım. Biraz yukarı gidelim. Şöyle şu noktaları seçip ilgili yere yerleştirelim.
Evet, şimdi buradan itibaren tekrar tracking yapacağız. %100'ü fit'e alıyorum buradan ve play butonuna, sağa doğru bakan play butonuna tıklıyorum. Bundan sonrası tekrar düzenlenecektir. Bir ön izleme yapalım. Nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Gayet başarılı. Sadece şurada biraz kusurlar var. Siyah şeridi çok geniş tutmadığım için böyle oldu. Biraz daha geniş yapsaydık daha iyi bir sonuç elde etmiş olacaktık. Bir de geriye kalan kısım vardı. Yani geride kalan kısım vardı. Şuradan itibaren oklarla şöyle gidiyorum. En son burada kalmıştık. Buradan geriye dönük sadece bir kısmını tracking yapmamız lazım. Sola doğru bakan oka tıkladım. Play butonuna. Tracking başladı ve burada stop dedim. Birkaç adım gittikten sonra şöyle bakalım. Evet. Şuradan itibaren de artık siyah şeride ihtiyacımız yok. Buradan jilet aracıyla tekrar bu alanı kesiyorum. C'ye bastım. Buradan alanı kestim. V'ye bastım. Selection Tool'a geri dönmek için sonra biraz geri gittim. Nereden itibaren ihtiyacımız var? Şuradan itibaren tekrardan şu siyah şeride ihtiyacımız var. Burada da tekrar klibi parçalamam lazım. Klavyeden C'ye bastım. Jilet aracıyla burayı böldüm. Sonrasında V'ye bastım. Şu küçük klibi seçtim ve Effect Controls panelinde Mask 1'e tıklayıp klavyeden Delete tuşuna bastım. Şimdi baştan bir ön izleme yapalım. Sansürlemeyi başarılı bir şekilde uygulamış olduk. Eğer bu eğitimden memnun kaldıysanız destek olmak için beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için ise kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir eğitimde, başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.